Neredeyim? Fethiye Kral Mezarlarından birisinin önündeyim. Muhteşem bir mezar var arkamda. Detaylarına geçmeden önce hemen size mezarın kapısının baktığı açıdaki manzarayı göstermek istedim. Muhteşem. Hemen bakın şurada bir sütun var. Birazdan önden de gösteririm. Burada da bir sütun var. Yani inantis planlı bir tapınak formunda burası planlanmış ve hemen arkamda da tapınağın bronz kapısının taşa işlenmiş halini görüyoruz. Şöyle dönelim. Muhteşem bir şey. Ee, tabii bu aslında iki parçalı yapılmış diyebiliriz. Bir parçası şu anda gördüğüm sağlam kalan kısmı. Normalde ne olacak? Bu bir yana açılacak, bu bir yana açılacak. Normal bir ahşap tapınak kapısı olsa. E, fakat burası bakın sürgülü, kızaklı bir sistemli. Normalde bu kapı açılıp kapanıyormuş. Yani burada küçük bir tane kapak varmış. Bu kapak şöyle şurada e, olduğunu düşünün. Yani şundan bir parça daha olduğunu düşünün. Buradaki kapağı şöyle ittirdiğimiz zaman buradaki kızak sisteminden şu şekilde şöyle gidiyor ve mezar odası açılıyor. Mezar odasında ne var peki? Bakın bunlar e, ölü yatağı şeklinde tasarlanmış aslında. E, mezar bölümleri. Şurada bakın yastık kısımlarını görebiliyorsunuz. Leptis funebris deniyor bunlar ölü yataklarına. Bakın burada zaten Leptis funebrislerin üç tanesini görüyoruz. Tabi bunların boyu kısa mı diye düşünebilirsiniz. Değil. Yani bize göre tabii ki kısalar ama çok da kısa değiller. Pigme gibi <laughs> değiller en azından. Biraz daha böyle e, dizler içeri doğru çekilerek, karına doğru çekilerek yatırıldıkları için e, bu şekilde tasarlanmışlar. Oldukça e, sağlam bir şekilde günümüze ulaşmış bir mezar odası burası. E, çok ilginç izler de baktığınız zaman kazımalar görüyorsunuz. Bakın burada mesela e, London, hatta Hero ne yazıyor? Ice P Hero London bin sekiz yüz yirmi üç yazıyor. Yani günümüzden iki yüz iki sene önce buraya gelmişler. İngiltere'den, Londra'dan araştırma yapmışlar. Benzer şekilde bu, burada bakın bin sekiz yüz yirmi yedide başka bir e, expedition'ı görüyoruz. Burada gene benzer şekilde Theodore ne yazıyor? Kameradan daha net görebilirim sanki. Huntay mı yazıyor? Ne yazıyor? Tam okuyamadım. E, bu şekilde çok pek çok ismin de kazındığı e, bir mezar odasındayız. Bakın şurada Arapçaları da görebiliyorsunuz. Ben bayıldım. Çok görkemli. Hatta şu köşelerde piyaleler, pataralar, sunu tabakları da işlenmiş. Oldukça güzel, görkemli bir kaya mezarındayım. Neredeyim? Fethiye'de.